Merhaba değerli arkadaşlarımız. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Şu anda İzmir'de Adnan Menderes Havalimanı'ndayız. İç hatlardayız. Buradan İstanbul e, Yeni Havalimanı'na uçacağız. Oradan da Allah izin verirse yurt dışına uçuş yapıyoruz. Bu yurt dışındaki uçuşu size oralardan video olarak atacağım inşallah. Oralarda göndeririz. Hepinize şimdilik e, selamlar, saygılar gönderiyoruz değerli arkadaşlar. İnşallah e, güzel bir gezi olacak. Kızımız, Kevser kızımız bize böyle bir sürpriz yaptı. E, kendisine teşekkür ediyoruz. Allah kendisine bol kazançlar versin inşallah. E, şimdi bilet checking yapmak için gişelere devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda İzmir'den Adnan Menderes Havalimanı'ndan uçağımıza bindik. İstanbul Yeni Havalimanı'na doğru yolculuğumuza çıkacağız şimdi. Ee, sabah dört kırk uçağıyla İstanbul Yeni Havalimanı'na geldik. Ee, şimdi burada valizlerimizi bekliyoruz. İnşallah valizlerimizi aldıktan sonra da buradan e, İran Maham Hava Yolları'na gideceğiz ve e, Maham Hava Yolları'yla İran'a transfer olacağız. Daha sonra da İran'dan Tayland'a doğru yola çıkacağız sevgili arkadaşlar. Evet, şu anda e, gördüğünüz gibi mükemmel şekilde e, İstanbul Yeni Havalimanı harika görünüyor arkadaşlar. Çok büyük, umduğumuzdan da büyük. İnşallah bagajlar gelmeye başladı. Şimdi e, valizimizi almak için sıraya giriyoruz. Evet, valizler akmaya başladı. Evet, pasaport kontrolünden geçiyoruz. Ondan sonra Tahran'a devam edeceğiz. Evet, şöyle e, pasaport kontrolünden geçtik. Artık e, uçağımıza doğru, kapıya doğru yavaş yavaş e, İstanbul Yeni Havalimanı'nda devam edeceğiz artık. E, buradan Tahran'a gideceğiz. Ondan sonra da Tahran'dan sonra sevgili arkadaşlar orada biraz e, rotar yapacak uçağımız. Ondan sonra e, Tayland'ın Bangkok Havalimanı'na devam edeceğiz sevgili takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi Gayet muhteşem, modern yeni havalimanımız İstanbul. Yeni havalimanımız görülmeye değer gerçekten. E, muhteşem arkadaşlar. Allah yapanlardan, yaptıranlardan, emeği geçenlerden razı olsun. Böyle uzay mekiği gibi gerçekten e, çok güzel. Aynı zamanda çok da kullanışlı. Neden diyeceksiniz? Ee, insanların konfor edebilmesi için her şey düşünülmüş. Her dilden insan da var burada. Evet. Gerçekten arkadaşlar şöyle alışveriş merkezleri var. Yeni havalimanında muhteşem görüntü süper. Hello. <laughs> Evet, işte yeni havalimanının dış hatlara giden pasaporttan sonraki kontrol noktasını geçtikten sonraki alışveriş merkezleri. Buralarda isteyenler yeme içme yapabiliyorlar arkadaşlar. Alışveriş yapabiliyorlar. Gayet güzel. Evet, e, pasaporttan geçtikten sonra pasaport kontrolünden yaklaşık yarım saatten fazla yürüyoruz arkadaşlar. O kadar büyük ki git git bitmiyor yani. Gerçekten şu anda bizim on yedi K kapı en sondaymış. Yürü yürü yürü. Bayağı yorulduk. İyi ki şu yürüyen bantlar var da birazcık rahatlatıyor insanları. Gerçekten çok büyük bir havalimanı. İnanılmaz derecede büyük yani. Evet, şimdi ee, şöyle kendi uçak kapımıza doğru gidiyoruz. Bineceğimiz kabine doğru.
Sonunda F on yediye geldik. Çıkış kapısına bayağı da yürüdük arkadaşlar. Hakikaten ee, inanılmaz derecede büyük bir havalimanı. Şöyle hemen uçaklar iniyor, kalkıyor. İstanbul'da bugün sisli bir hava var. Evet. Şöyle koltukların aralarına insanların e, telefonlarını şarj etmek için e, prizler koymuşlar arkadaşlar. Evet, isteyen böyle telefonunu buralarda şarj edebiliyor. Hemen hemen birkaç koltukta bir böyle koymuşlar. İnsanlara çok güzel bir kolaylık yapmışlar değerli arkadaşlar. İstanbul yeni havalimanı görülmeye değer yani arkadaşlar. Söyleyeyim sizlere. Evet, şu anda e, İran uçağına binmek için koridora doğru yürüyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda e, Tahran uçağına bindik e, ve İran'a doğru biraz sonra hareket edeceğiz. Daha sonra Tahran'dan Bangkok, Bangkok'a, e, Tayland'a devam edeceğiz. Şu anda uçaktayız.
سرود آوردم و به تو هستیم را.
Ladies and gentlemen, welcome to Imam Khomeini Airport. The outside temperature is twenty degrees centigrade. Thank you.
Evet sevgili takipçilerimiz, şu anda e, Tahran Havalimanı'na geldik. E, buradan e, üç dört saat durduktan sonra tekrar e, Tayland, Bangkok'a devam edeceğiz. Şu anda e, Tahran'dayız.
Evet, şu anda eee, Tahran Hava Yolları'na geldik. Evet, şu anda polis önümüzden bizi